Şifahanemin rehberli olumlamalarına hoş geldiniz. Bugün size yeni yıl ve yeni başlangıçlar için hayatınıza yeni enerjiyi, bolluğu ve fırsatları davet etmenize yardımcı olacak olumlamalar konusunda rehberlik edeceğim. Olumlamalar, bilinçaltı kodlarınızı değiştirmek için güçlü bir araçtır. Arzularınızı tezahür ettiren ve hayatınızda olumlu bir değişiklik yaratan bu sesi 21 gün boyunca her gün dinleyin. Bu zamanı yeni bir sizi ve yeni bilinçaltı kodlarınızı oluşturmak için kullanın. Bu olumlamaları tekrarlayarak, bu güçlü niyetleri beslemek konusunda dikkatinizi ve enerjinizi odaklayacaksınız, kendinizi istediğiniz hayata doğru ilerlemeye hazırlamış olacaksınız. Her olumlamayı benden sonra tekrar etmen için sana zaman vereceğim. Bu olumlamaları zihninizde veya yüksek sesle tekrarlayabilirsiniz. Hazırsan başlayalım. Şimdi kendini rahat edebileceğin bir şekilde uzanarak ya da oturarak konumlandır. Gözlerini kapat ve burnundan derin nefesler alıp vermeye başla. Tüm vücudunun gevşediğini hisset, tüm kaslarını serbest bırak ve sadece nefesine odaklan. Bırak, bedenin olduğun yerde ağırlaşsın. Her nefes alışında temiz, pozitif enerjilerin bedenine dolduğunu ve her nefes verişinde negatif enerjilerin bedeninden uzaklaştığını hisset. Şimdi benden sonra yüksek sesle ya da zihninden tekrarlayabilirsin. Hayatımdaki tüm nimetler için minnettarım. Ben güzel ve huzurlu bir yoldayım. Öğrendiğim dersler için minnettarım ve büyümemi, gelişmemi sağladığı için gurur duyuyorum. Hayatıma anlam katacak hedefimi keşfediyorum. Bu, şimdiye kadarki en iyi yılımın başlangıcı. Bolluk, neşe ve sevgi dolu güzel bir yıla hazırım. Başarılı ve tatmin edici bir yaşam yaratmaya hazırım. Güçlüyüm, yetenekliyim ve istediğim hayata layıkım. Mutluluk, huzur ve pozitiflikle doluyum. Yeteneklerime ve sınırsız potansiyelime güveniyorum. Kendimin en iyi versiyonu oluyorum. Kendimi olduğum gibi seviyor ve kucaklıyorum.
Hayatın her alanında başarıya ve bolluğa layıkım. Sağlığıma öncelik veriyorum ve zihnime, bedenime ve ruhuma önem veriyorum. Hücrelerim, organlarım ve diğer tüm beden parçalarım mükemmel uyum içinde. Olumlu, destekleyici ve sevgi dolu insanlarla çevriliyim. Hayallerimin hayatını yaratacağım için heyecanlıyım. İhtiyacım olan her şey içimde var. Ben ruhumu besliyorum ve hayat bana rehberlik ediyor. Benim için mükemmel olan fırsatları çekiyorum. Tamamen uyum içinde yaşıyorum ve bu çok iyi hissettiriyor. Farkındalığımın geliştiğine inanıyorum. Ben cesurum, cesurum ve zekiyim. Değişimi memnuniyetle karşılıyor ve kucaklıyorum. Kendimi koşulsuz olarak seviyorum. Konfor alanımın dışında olmayı benimsiyorum. Düşüncelerimin, duygularımın ve hayatımın kontrolünü elimde tutuyorum. Yaşam bana verilmiş harika bir hediye. Değerini biliyor ve mutlu oluyorum. Tüm enerjimi ve zihnimi bana rehberlik etmesi için yönlendiriyorum. Bu yeni yılın bereketini almaya hazırım. Yeni bir başlangıç ve yeni bir ben için minnettarım. Bu olumlamaları her gün tekrarlayın veya ihtiyacınız olduğunda 21 günlük süreci kendiniz için yeniden başlatın. Ve hayatınıza getirdikleri olumlu değişikliklerin tadını çıkarın. Size sevgi ve ışık gönderiyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.